Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Nedim. Bugün sizinle beraber masa üstüne nasıl Gmail uygulamasını kurabileceğimizi öğreneceğiz arkadaşlar. Aslında uygulama demek, program demek çok doğru değil arkadaşlar. Ama işleyiş bakımından sanki bir uygulamaymış gibi çalışıyor. Bakın size de göstereyim hatta. Bakın şu anda var burada arkadaşlar. Tıklıyorum. Benim Gmail'im açıldı direkt uygulama olarak. Gördüğünüz gibi uygulamadan farksız çalışıyor. Şimdi ben size bunu nasıl yaptığımı öğreteceğim. Şunu bir sileyim arkadaşlar. Baştan yapacağım. Şimdi ilk başta arkadaşlar Google Chrome'umuzu açıyoruz. Google Chrome'umuzu açtıktan sonra arkadaşlar bakın sağ üst kısımda Gmail diye bir kısım var. Fareyle gösteriyorum. Orayı tıklıyoruz. Orayı tıkladıktan sonra arkadaşlar bizim normal Gmail'imiz açılıyor. Şimdi biz bunu masa üstüne nasıl ekleyeceğiz? Arkadaşlar bunu yapabilmek için sağ üst kısımdaki 3 noktayı tıklıyoruz. Açılan pencerede diğer araçlar diye bir kısım var. Gördünüz mü? Oraya geliyoruz. Oraya gelince başka bir pencere açılıyor. O pencereye atlıyoruz. Orada kısa yol oluştur diye bir şey var. Orayı tıklıyoruz. Orayı tıkladıktan sonra arkadaşlar böyle bir ufak bir pencere geliyor. Bu ufak pencerenin alt tarafındaki onay kutucuğunu işaretliyoruz. Ondan sonra oluştur diyoruz. Bakın şu anda oluştu arkadaşlar. Kapatayım ben bunu. Baştan açayım. Bakın şu anda tekrardan oluştu arkadaşlar. Tıklıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda açıldı benim e-postam uygulama şeklinde. Siz de bu şekilde sürekli tarayıcıya girip Gmail yazmaktan sıkıldıysanız bu dediğim yöntemlerle Gmail'in kısa yolunu masa üstünde oluşturabilirsiniz. Videom bu şekilde arkadaşlar. Eğer videom hoşunuza gittiyse lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.